Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Fortnite bölümü 3'ün 2. sezonundaki 4. hafta görevlerine bakacağız. Hadi görevlerimize bakalım. Sırt roketiyle gez görevini yapacağız. Sert sinema bölgesindeki zeplinin içine gireriz arkadaşlar. Orada sırt roketi var. Hadi uçalım biraz. Bir savaş otobüsüyle benzin istasyonlarının gez görevini yapacağız. Haritanın tam bu noktasında bir savaş otobüsümüz var. Hadi sürelim. Haritanın tam bu noktasında bir benzin istasyonu var arkadaşlar. Eğik evlerin tam bu noktasında bir benzin istasyonu var. Haritanın tam bu noktasında bir benzin istasyonu var. Şok bombasıyla vurulduktan sonra havada zaman geçir görevini yapacağız arkadaşlar. Minnoş Malikanede arkadaşlar şok bombası satan bir NPC var. Hadi ondan şok bombası alalım. NPC'mizden şok bombası alıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Hadi biraz havada zaman geçirelim. İndikten sonra 30 saniye içinde bir av panosundan av al görevini yapacağız arkadaşlar. Haritanın tam bu noktasında bir av panomuz var arkadaşlar. Termal balık tut veya topla görevi yapacağız. Haritanın tam bu noktasında buzdolaplarımız var arkadaşlar. Bakalım içinden termal balık çıkacak mı? Gördüğünüz gibi termal balığımız çıktı. Bütün zor görevleri tamamladık arkadaşlar. Umarım video işinize yaramıştır ve kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmazsınız. Esen kalın.